Fluvsies, a flow of the love. İşte Fluvsies'lerimle yeni bir gün. Selam arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olursanız seviniriz. Bu kanalda şu anda artık Tutotoons oyunları oynuyoruz arkadaşlar. Tuto Club'a da üyeyiz. Bakın iki tane de yumurtamız var burada. Fluvsies'lerimin güneşli olanı trambolinde zıp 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 zıplıyor. <laughs> Evet, burada patladı bombanın içinden. Önce bence yumurtalarımızı bir açalım. Sevimli canım, evcil hayvanlarım, fluvsieslerim böyle çıksın. İşte hemen onların sütlerini veriyorum. Afiyet olsun size. <laughs> Şu an altınımız yok. Altın toplamamız gerekiyor ki kar taneli olan diğer fluvsies'i açabilelim. Uhu, top havuzunda oynuyoruz. Burada Fluvsies'im uyumuş. İşte burada da oyun oynarsak yine bir tane hediye paketi alacağımız gösteriliyor. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir doğum günü kutlamasına ne dersiniz? Uhuhu. Mutlu yıllar, mutlu yıllar özel Fluvsies'im. <laughs> İyi ki doğdun. İşte partide bir sürü Fluvsies. Bakın arka taraf dolu. Görebiliyor musunuz? Bir sürü, bir sürü. <laughs> Belki on beş kişi kutlama yapıyoruz. Diğer Fluvsies'lerim de şöyle sütlerini tekrar alsınlar. İki kez uyuyorlar biliyorsunuz artık. İşte salıncakta sallanıyor bir tane tatlı Fluvsies'im. Bu tarafta neler var, ne yapıyorsunuz? Oo, uyuyanlar var, biraz sessiz olalım. Yürüyüş bandında ve bir tane hediye paketi var. Wow, bakın şarkı söyleme yeri. Oh, <laughs> la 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 la. Vay canına, kalpler çıkararak orada şarkı söyleyebilir Fluvsies'lerim istedikleri kadar. İşte harika. Seni de patlatalım girmişken içine. <laughs> İşte büyüdüler bakın. Vay canına, harika değiller mi? Yeşilli olan kanatlı hem de. O hemen biraz sallansın. Şöyle diğer tarafa doğru bir gidelim. Ay, balonları patlatayım derken markete girdim. Neyse, süpermarkete de girmiş olduk. Hemen bir alışveriş yapalım da öyle gidelim bari. Normalde bu videoda buraya girmeyecektim. Çünkü geçen videoda full buradaydık. Ve burayı bayağı bir oynadık arkadaşlar. O yüzden burada çok vakit harcamayalım. İşte toplar düşüyor. Çileği yiyecek şimdi. <laughs> Afiyet olsun. Hemen şurada alışverişimizi yapalım gidelim bence. Çünkü dediğim gibi burada çok oynamıştık. Hemen kasiyer Fluvsies'im ve sıraya girdi Fluvsies'lerim. <laughs> İşte alışverişlerimizi yapıyoruz. Vay canına, sepete koyduk aldıklarımızı. Harika. Hadi o zaman artık evimize geçebiliriz. Süpermarkette çok fazla vakit harcamayalım. Çünkü zaten buraya girmeyecektik. Oo, arabamızın arkası alışveriş sepetiyle dolu. Hemen geliyoruz, geliyoruz. İşte geldik. Hey, nerede Fluvsies? Aa, nerede? <laughs> Bakın, alışveriş poşetinin içine saklanmış.
Oo. <laughs> Bütün herkes eğleniyor, eğleniyor. Biz de oyun oynayalım çünkü altın toplamamız gerekiyor. Altın toplayıp ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de yumurta açacağız. Evet. Aa, burası da var bu arada. Burada ne var? Şu neymiş? Maske gibi. Orası da açılmış mıydı ki? Maske yeri. Hangisini seçelim? Bunu seçelim bakalım. Evet, maske yeri açılmış. Ben onu görmedim arkadaşlar. Nerede açılmıştı o? Ona bir kontrol ederiz bakayım çıktıktan sonra. Aa, tavşancık oldu. <laughs> Korsan Fluvsies. Vay canına. Oo, çilek kız. Uzaylı Fluvsies ama en güzeli bu. Unicorn ve çiçekli taçlı bir Fluvsies. Bunlar ne? Ha, tacı süslemek için bunlar sanırım değil mi? E, bence bu tacı zaten çok fazla süslü. O yüzden bunu ekstradan bir süslemeyelim. Şu sihirli e, şeyi eline de alamıyoruz. Yok hayır, asayı eline alabiliyor muyuz dedik ama değil. Sadece maskeyi süsleyebiliyoruz. O yüzden gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten çok süslü bir maske seçtik biz. <laughs> Evet, bakayım ben şimdi. Ha, buradaymış arkadaşlar. Evet. Burası maske yeri. Paketi açmamışız. O yüzden bu tarafa doğru gelmedik ya sona kadar. Meğer paketi açmışız. Şey pardon, paketi kazanmışız, açmamışız. Aslında maske yeri açıkmış yani. O zaman hemen bir tane daha Fluvsies'imize maske takalım. Bakalım bakalım Fluvsies'imize hangi maskeyi takalım? Hmm. Uuu, kedi Fluvsies. <laughs> Ne kadar da tatlı. Evet, kalp gözlü. Ve tavşan. Hangisini yapalım bilmiyorum. Karar veremedim. Kelebek de var. Kelebek de olabilir arkadaşlar. Evet. Oo, bu da çok tatlı. <laughs> Hmm, patlamış mısır, popcorn. Cadı, cadı Fluvsies. Aa, inek de var. Karar veremiyorum. Hangisini yapalım? Hayır, bu güzel değil. Aa, bu güzel aslında. Bu olabilir. Hmm, aa, domuzcuk, domuzcuk. Domuz mu bu gerçi bilmiyorum. Aa, bu. Tamam tamam tamam. Hiç bakmamıza gerek yok bu. Yıldızlı Batman Fluvsies. Gözlüğüne bakın. Buna şöyle küçük bir tane süs ekleyebiliriz. Bu değil de şu pırıltı yeşil şey pembe pırıltılar var ya. Evet, bunu şöyle köşesine koyalım. Harika oldun Fluvsies'im. O da kendini çok beğendi. Nasıl sevindi, mutlu oldu gördünüz değil mi? Bakalım nasıl görünüyor. Şöyle bir bakalım. Vay canına, harika. <laughs> Evet, uyuyan Fluvsies'lerim var. Burada resim yapan Fluvsies'im var. Arkadaşlar hepsi bir şeyler yapıyorlar. Burası çok kalabalıklaştı. Şöyle ufak bir doğum günü kutlaması yapalım diyeceğim ama sohbet ediyorlar. Pastayı veremiyorum. Niye böyle oluyor? Evet, şimdi oldu. İşte yine bir doğum günü kutlaması. Mutlu yıllar Fluvsies'im. Mutlu yıllar. Oo, pastayı da yedi. <laughs> Balonları da patlatalım. Pat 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 pat. Ne kadar kalabalık oldu yine. O kadar çok Fluvsies'im var ki.
Hep kalabalık oluyor. Altın toplayamadım az önce maskeyi görünce. Hemen şuradan hem altın toplayalım hem de bir hediye paketi alalım. Artık da hediye paketim bayağı bir e, gördüğünüz gibi haritada yukarılarda. Ortaya tam gelemedik ama şimdi bunu da geçince tam ortada olmuş olacağız. Sanırım bundan sonra herhalde videoda e, bu oyunu oynayamayız. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar ya da çok hızlandırılmış bir şekilde size atarım bunu. E, çünkü yukarıya çıktıkça uzun sürüyor ve videoyu çok kaplıyor. O zaman da sıkılıyorsunuz. O yüzden ben kendim bunları e, oynayıp biliyorsunuz hediye paketlerini sizle birlikte açıyorum. Evet, kurabiyelerden zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Arkada gökkuşağı var, bulutlar var. Harika gidiyoruz. Az kaldı. Solda hediye paketini görüyorsunuz. Yanmayalım, lütfen yanmayalım. Yanarsak da mecburen kullanacağız arkadaşlar. iki yüz altınımız oldu bu arada yukarıda bakın. iki yüz altın mıydı? iki yüz elli altın mıydı o kar tanesi yumurtası? Hatırlamıyorum ama iki yüzdü galiba. Hemen onu alacağız. Şimdi yeni bir Fluvsies'imiz gelecek. Bütün Fluvsies'lerin hepsini tamamlayacağız. Evet, harikayız. elli sekiz tane altın kazanmışız tam tamına. Bakalım ne hediye paketi geldi, onu merak ediyorum şu anda. Aa, burada bir hediye paketi daha varmış. Abi uçak. Vay canına, bu uyku alanı yeni gelmiş. Yeni güncellemeyle gelmiş arkadaşlar. üç tane mantar, üç tane fluvsies uyuyabiliyor. Bu uçağın yanında bu yoktu. Evet, bu oyunu daha önce oynadım ve bu yeni gelmiş. Çok güzel. Uçakta da bir tane Fluvsies'im oynuyor. <laughs> Diğeri de uykuya geldi. Gerçekten uyku yerini çok sevdim. Burası göl kenarı. Göl kenarında hamakta da bir tane Fluvsies'im uyusun şöyle tatlı tatlı. Evet, bulut Fluvsies'im de burada kaykay yapsın. İşte o altın da gelmiş. Hemen altınımızı da alalım. kırk tane altın. iki yüz elliymiş bu arada. iki yüz değilmiş. iki yüz elli tane elması, pardon altını verdik ve yeni Fluvsies'imizi açtık. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Bakın bunu hiç oynamamıştık arkadaşlar. Son bir tane yıldız kaldı hediye paketini alabilmemiz için. Hadi o zaman son yıldız oyununu oynayalım. Biliyorsunuz bunlar da e, bu şapkamızla birlikte balonları patlatıyoruz. Balonların e, yukarıdaki haritanın sonuna kadar olan balonları almaya çalışıyoruz ama arkadaşlar bu tabi bu bölümün en son bölümü olduğu için biraz zor sanırım. O hiç alamadık ki orada. Şu an hiç yapamadık. Bu koruma, bunu korumayı aldığımızda bulutlara çarpsak da bir şey olmuyor. Aa, yine alamadım. Hayır, bu bölümü geçemedik büyük ihtimalle. Hemen şöyle bir deneyelim deneyelim. Aa, hayır, çarptık da hayır, alamadık arkadaşlar. Büyük ihtimalle bize şu an hak tanımayacak. Bir bakalım. Evet, tanımadı ama bunu bir daha oynamamız lazım. Çünkü İlk sahil bölümünü geçeceğiz. Bunu bitirdiğimizde ve çöl bölümüne geçeceğiz. Arkadaşlar maalesef bu bölümü bitirene kadar bu oyundayız. Tekrar yanarsak tekrar oynayacağız mecburen. O yüzden hemen şöyle bir daha deniyoruz. Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Hepsini almaya çalışmalıyız balonları. Burada hiç alamamıştık az önce. Ah aldık ama şimdi de buluta çarptık. Tamam, güzel güzel. Şu an çarpabiliriz. Evet, sıkıntı yok. Şu an güzel gittik bence. Ah, alttaki korumayı da alsaydım burada çok güzel olacaktı. Hayır, alamadık yine. Kaç tane aldık bilmiyorum. Sınırda kalacak gibi yine. Aa, çok sınırda kaldı. Kaç tane toplamamız gerekiyordu? Oo, daha yedi tane daha toplamamız gerekiyormuş. Hayır. Bir kez daha deneyelim. Hadi hadi hadi, videomuzu çok yer kaplamasın lütfen. Hemen bir kez daha deniyoruz. Umarım bunu da geçebiliriz. Şimdi şu ortadaki korumayı almalıyım. Evet, sanki biraz daha iyi topladık gibi. Evet, şimdi bunu da yapalım. Harikayız. Hadi bu sefer geçeceğiz bence. İşte aldık aldık. Alttaki korumayı almalıyım. Evet, bu sefer aldım. Hemen hızlı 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 bulutlara çarpsam daha. Bence çok güzel aldık. Artık bu sefer de geçemezsek bilmiyorum nasıl geçeceğiz. Sınırda kalmayalım. Geçtik mi? Yıldız yağmuru gelmedi. Geçememişiz bir tane. yüz otuz tane toplamamız gerekirken yüz yirmi dokuz tane toplamışız. Olamaz. Hadi son bir kez daha deneyelim. Ama hadi Fluvsies'im ya, lütfen. Başarmalıyız. Bu kadar olmaz ki. Hadi biraz daha fazla. Şimdi şu ortadakileri hiç kaçırmamam gerekiyor. Alttakileri de hemen korumaya alıp. Ah, o üsttekilerden bile biraz alabilirdim sanırım. Hadi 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 hadi. Şuradan biraz alalım. Hem alttan hem üstten alamıyorum ki şurada. Hepsini alabilsem. Evet tamam, evet evet evet. Şurada da bayağı bir alalım, tamam. Oo, çarptık. Çarpınca kafası başı dönüyor. Biraz yavaşlıyor. Evet, hiç kaçırmayalım şurada. Hiç kaçırmadık ama burada. Bir tane kaçırdık. Şurada da dikkatli mi alalım? Hadi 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 hadi. Aa, aldık mı? Bilmiyorum. Evet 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 evet. Yıldız yağmuru. yüz kırk tane toplamışız. Oh be, sonunda. Arkadaşlar çok uzun sürdü alabilmemiz ama mecbur almamız gerekiyordu. İşte yeni şapkası, kaktüslü bir şapka çünkü nereye geçiyoruz? Çöle geçiyoruz. Arkada piramitler var. Çölün de ilk bölümünü oynayalım. Bakın burada başka bölümler de var. Orman var ve en sonunda da böyle çilekli dondurmalı bir bölüm var. Kocaman da bir hediye paketi var. Hemen çölün ilk bölümünü oynayalım görün diye. Daha sonra kalan bölümleri ben kendim oynuyorum videoyu çekmeden önce. Size son bölümde ee, gösteriyorum. Son bölümü yine birlikte oynarız. Şöyle toplayalım. Muhtemelen bunun ilk bölümü olduğu için daha e, kolaydır. Bakın arkada piramitleri görüyor musunuz? Burası bir çöl arkadaşlar. Bir sürü kum var.
Evet, şöyle toplayalım bütün balonları. Yeni şapkamız kaktüslü şapka. Muhtemelen bunu eve de vermiştir. E, evde de bunun hediyesi vardır. Onu da hemen bir tane Fluvsies'imize deneriz. Wow, şu altınlara bakın, hepsini istiyorum. Hepsini topladım. Harikayım. İşte bu kadar. Evet, başka oynamayalım. Bu kalanları ben e, video çekmeden oynarım. Bakalım yeni şapka geldi mi evimize? Hemen bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Uuu, bir sürü de altın gelmiş. yirmi tane altın aldık. Bakın sağ üstte işte şapka burada. Hemen maskeliye koydum. Maskesi çıktı. Uhu, nasıl da uçuyor bakın. Bir sürü baloncuk var. Baloncuk patlatıyor ve yıldız yağmurunu görüyor musunuz? Bir sürü yıldızlar düşüyor. Çok güzelmiş ama bir kere veriyor sanırım. Sadece bir tane fluvsies'e koyabiliyorum. Bakın sağ üstte gitti şu anda, maskesi geldi. Kar tanesi de büyümüş. Ya çok tatlı değil mi? Hemen bununla. Hayır, bulutu değil. Tilki gibi olanı. Yanlış koyduk. Evet. İkisini eşleştirdiğimizde yeni bir yumurta geliyor ve tabii ki biz hiç beklemiyoruz. Çünkü tutocluba üyeyiz. İşte şimşek yumurtası. Hemen bu şimşek yumurtalı Fluvsies'imi besliyorum. Daha sonrasında onu büyüteceğim. Şimdi tabii ki bütün Fluvsies'lerim pahalı. O yüzden hep e, altın toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Altın toplayabilmemiz için de oyunları oynamamız gerekiyor. Şöyle bakıyorum ne yapıyor benim Fluvsies'lerim. Evet, hemen uyanmış. Şimşek Fluvsies'ime hemen suyunu içiriyorum. Burada da haritalar var arkadaşlar. Burada bir sonraki bölümde havuzdayız. Havuzun olduğu taraftayız. Bir sonraki videomuzu orada çekeceğiz. E, o diğer tarafında şimdi Şimşek'le birlikte e, anahtar verecek bize. Şimdi onu büyüteceğiz. Bakın burası açıldı. Oradan nereye geçiyoruz? Hem evcil hayvanımız kediciğin yanına geçebiliyoruz. Hem de havuzun oraya geçebiliyoruz. Evet, onu artık bir sonraki videoda e, çekeceğim. Şöyle size sadece göstereyim. Sonra videoyu bitirelim. Çok uzun oldu zaten. İşte bakın kimleri istiyor. Onları çağırıyoruz, hemen seçiyoruz. Bir tane daha isteyecek. Bakalım kimi? İşte bu. Aa, çok tatlı değiller mi? Bakın arkaya yeni bir yumurta geldi. Uğur böcekli. Burada hediye paketleri geldi. Hediye paketlerini şimdi açmayacağım. Onları bir sonraki videoda açacağım. Şöyle bir bakın sadece. Burada evcil hayvanımız kedimiz var. Diğer tarafta da şöyle bakın banyo ve havuz. En sevdiğim yer burası. Şu havuzdaki oyuncaklara bakar mısınız? Ama bugünlük bu kadar yeter. Onları bir sonraki videoda e, izleyeceksiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.